Ay karnım ne kadar da acıkmış. Ay doydum neyse ki. Yam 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 yam. Ay bu arada paylaşabilirim arkadaşlar. Bu bana çok geldi. Aa gerçekten mi? Ay çok acıktım. Hemen ben yiyebilirim ondan biraz. Aa ben de bundan yiyebilirim. Yam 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 yam. Ay ay düştüm. Ay şekerim, bu arada sen ne kadar da süslüsün. Oo, kulağındaki bu güzel kristal. Ay gözlerimi kamaştırdı. Teşekkür ederim şekerim. Ay bunu yeni açılan bir kuaför var. Orada taktırdım. Tüylerimi kestirirken bu güzeller güzeli kristali de kulağıma taktırdım. Ops. Ay enfes görünüyor, enfes. Ben de bundan yaptırmaya gideceğim. Ay hadi hemen ben gideyim de şundan yaptırıvereyim. Iı, çok güzel olmuş, çok çok çok. Ay şekerim, bir şey söyleyeceğim. Ya sen biraz maymuna benziyorsun köpekten ziyade. Niye öyle acaba? Yoksa senin annen köpek, baban maymun muydu? Ee, aa, aa, hayır, hayır tabii ki. Ben bir köpeğim. Maymunla hiçbir alakam yok. Aa, ne bileyim, yani sadece benziyorsun diye söyledim. Bir şey söyleyeceğim. Bu söylediğin hiç hoş bir şey değil. Yani ne fark eder? Uzunmuş, kısaymış, güzelmiş, çirkinmiş, maymuna benziyormuş. Hiçbir şekilde fark etmez. Yani sen kulağına böyle bir kristal taktın diye kendini de şahane mi zannediyorsun acaba? Kimseyle böyle konuşamazsın. Seni böyle konuşmaktan men ederim. Aa, hayır, ben kötü bir şey söylemek istememiştim aslında. Hmm, çok özür dilerim. Sana maymuna benziyorsun dedim ama hmm, türün öyle mi diye söyledim ben. Yoksa kesinlikle görüntünden ötürü bir şey söylemedim. Ha, ha, ha. Peki önemli değil. Biraz kalbim kırıldı ama ne yapayım? Ben de böyle bir köpeğim. Ha, neyse ben uyumaya gidiyorum. Bak gördün mü? Onu ne kadar da kırdın. Ah ah, sen hiç duymadın mı şöyle güzel bir şarkı var. Ne fark eder öyle olsun böyle olsun, fark etmez ne fark eder diye, ama sözlerini biraz unuttum. Neyse, aa, hadi biz de gidelim. Oo, ben galiba yanlış anlaşıldım. Aslında ona maymun demek istemiyordum. Gerçekten türünün çok değişik olduğunu düşünmüştüm. Ah, bence yapan da bir problem var.
Evcilik abla bizi nasıl mı yaptı? Ya videosunu da çekti tabii ki. Yukarıdaki i butonunu tıklayın, filmi izleyin.
Arkadaşlar burayı tıklayarak Evcilik T V'ye abone olabilirsiniz. Ya da buradaki video pencerelerinden birini seçip tıklayın. Hemen izleyebileceksiniz. Bu yepyeni bir özellik. Ah, unutmadan bunu bütün telefon ve tabletlerde yapabiliyorsunuz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.